Safkar 1988 yılında İzmir'de %100 yerli sermaye ile kurulmuş mobil iklimlendirme sektöründe hizmet veren bir firma. 3 ana segmentte hizmet veriyoruz. Otomotiv, raylı sistemler ve askeri sistemler olmak üzere. Otomotivde gıda taşımacılığında soğuk zincirin bir parçası olarak araç kasalarının soğutulması konusunda ürünler üretiyoruz, soğutucular üretiyoruz. Klima konusunda da otomotivin önde gelen ana üreticileriyle ticaret segmentinde klima imalatı yapıp direkt hatlarına ürün veriyoruz. Farklı uygulamaların ortak bir noktada buluşmuş olmaması, bu verileri bir araya getirmek için ekstra çalışmalar yapmak gibi nedenlerden dolayı bir ihtiyaç hasıl oldu. Biz de bu konuda değerlendirmeler yaptık. Karşımıza Paperwork'ün bizim bu ihtiyaçlarımızı birebir neredeyse karşılar yapıdaki yazılımı çıktı. Bu uygulamanın bizim için en verimli uygulama olacağını düşünerek karar verdik. Şu an fabrikamıza tedarik ettiğimiz bir ürünün irsaliye girişinden kalite kontrol yapılması ve daha sonra üretim bandına çıkmasına kadar olan tüm akış PaperWork üzerinden yönetiliyor. Fabrikamızda ürettiğimiz ürünlerin kontrolü sürecindeki tüm kontrol aşamalarımız, testlerimiz, test sonuçlarımız PaperWork akışlarıyla yönetiliyor. Paperwork'ten önce gerek kendimizin yazılımlarını yaptırdığı, gerek hazır bir takım programların, gerekse ofis programlarının kullanıldığı çeşitli uygulamalarla ilerliyordu.
Tabii bu tip özel yazılımlarda ilk baştan koyduğunuz sınırların hepsine sonuna kadar uymak zorundasınız ve gelişime çok açık şeyler değil. Fakat Paperwork'te tabii böyle bir yapı yok ve sonrasından da gelişime açık. Artı kalite süreçlerimizin özellikle üretim izlenebilirlik tarafında hard copy işlemlerimiz çoktu. Bunların tamamı ortadan kalktı ve her şeyi dijital ortama taşımayı başardık.
Biz Safkar'da ERP programı olarak Netsis'i kullanıyoruz ve şu anda hayata geçirmiş olduğumuz tüm akışlarda Netsis üzerinden gerek cari kartlar, gerek stok kartları, gerek diğer bir takım bilgileri kolaylıkla PaperWork üzerindeki akışları alıyor. Hatta akışlarla oluşturduğumuz sonuçlara göre Netsis üzerinde transferleri rahatlıkla gerçekleştiriyoruz. Kullandıkça bunun düşündüğümüzün de ötesinde çok daha rahat, neredeyse bir ofis programı kullanımı seviyesinde sistemlere adapte edilebileceğini de gördük ve bizler de yavaş yavaş uygulamaya başladık.
PaperWork temel olarak zaten standart hale gelmiş uygulamaları ve söz dizimlerini destekliyor. Ondan dolayı çok çok özel bir eğitim almaya gerek kalmadan HTML, JavaScript ve C# kullanarak bütün süreçlerinizin tamamını yapabiliyorsunuz. Herhangi bir sıkıntı yaşamaksızın bütün süreçlerimizi aktarabildik.
Uyarlamacı ve projeci arkadaşlar bizim de ötemize geçerek projeyi sahiplendi.
GG Soft'tan almış olduğumuz destekten son derece memnun kaldık. Daha önce ciddi manada proje yapmış olmaları ve proje tecrübeleri bizim ilk başta hayal etmediğimiz fakat süreç içerisinde karşılaştığımız sorunlara daha hızlı ve daha kolay çözümler üretilebilmesini sağladı. İhtiyaç duyduğumuz her an ilgili kişilere ulaşabildik ve problemlerimize çözüm ürettiler.
Devreye aldığımız tüm süreç akışlarımızı başından sonuna kadar hem durumlarını hem sonuçlarını izleyebiliyoruz. Bu bizim için en önemli kazanç. Zaman kayıplarımız minimum seviyelere indi. En önemli kazançlardan bir tanesi proses kalite kontrol sürecimizde önceki dönemde yıllık yaklaşık 22.000 sayfa A4 çıktısı alma gerekliliği oluşuyordu. Ve daha sonra bunların ciddi bir iş gücüyle dokümante edilmesi, saklanması gibi bir durum vardı. Artık dijital ortamda Paperwork'te biz bu akışları takip ediyoruz, kayıt altına alıyoruz. Bunun karşılığı da sadece bir sürecimizde yılda 2 ağaç çevreye kazandırmış oluyoruz.
Paperwork'ün bize sağladığı en önemli kazanç izlenebilirlik. Daha öncesinden yapmış olduğumuz uygulamalarda bir KPI takibi yapılması olası değildi. Artık PaperWork üzerinde bu süreleri ve süreçleri, işin hangi aşamada beklediğini, ne kadar ve neden beklediğini tespit etme şansımız var.
Şu an kalite süreçleri odaklı akışlarımızı Paperwork'e taşıyoruz. Devamında değişiklik yönetimi, proje yönetimi, izin takipleri, şirket içerisindeki ürün tedarikleri, sarf tedarikleri gibi süreçlerimizi de sırasıyla devreye alacağız.